Ne yapabiliriz ki? Yaşamak gerek. Yaşayacağız Vanya dayı. Çok uzun günler, boğucu akşamlar geçireceğiz. Alın yazımızın bütün sınavlarına sabırla katlanacağız. Bugün de yaşlılığımızda da dinlenmek bilmeden başkaları için çalışıp didineceğiz. Ecel saati gelip çattığında da uysalca öleceğiz. Ve orada mezarın ötesinde çok acı çektik, gözyaşı döktük, çok acı şeyler yaşadık diyeceğiz. Ve Tanrı bize acıyacak. Ve biz seninle canım dayıcım parlak, güzel, tatlı bir hayata kavuşacağız. Ve buradaki mutsuzluklarımıza sevecenlikle, hoşgörüyle gülümseyeceğiz. Ve dinleneceğiz. İnanıyorum buna dayıcım, tüm kalbimle, büyük bir tutkuyla inanıyorum. Dinleneceğiz. Dinleneceğiz. Melekleri dinleyeceğiz. Elmaslar gibi yıldızlarla kaplı gökleri göreceğiz. Dünyadaki tüm kötülüklerin, bütün mutsuzluklarımızın dünyayı baştan sona kaplayan merhametin önünde silinip gittiğini göreceğiz. Ve hayatımız bir okşayış gibi tatlı, yumuşak, dingin olacak. İnanıyorum buna. İnanıyorum. Zavallı Vanya dayı, ağlıyorsun. Hayatın mutluluğunu tadamadın. Ama bekle Vanya dayı, bekle. Bekle, dinleneceğiz. Dinleneceğiz.